Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Bedwars maceramıza kaldığımız yerden devam ediyoruz. Ve yanımda Eren kardeşim var. Hoş geldin.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam. Arkadaşlar bugün ikili Bedwars oynuyoruz ama ondan öncesinde lobideki gizemli yeri göstereceğim. Gel abicim.
Geleyim Memoli.
Arkadaşlar bu arada Bedwars'ın devam için deli bir like. Şimdi abi ilk olarak görüyorsunuz. Şöyle meydan okuma yeri var ya. O heykel olmayan yere geliyor abi.
Ha.
Sonra şurada zümrütler falan var. Tamam abi. Şöyle, sonra şu köprünün altında böyle sarmaşıklar falan var abi. Sonra şuradan merdiven var abi. Şuradan iniyorsunuz. Abi görüyor musun? Çok değişik yerlere geldik ve gizemli yerimiz burada abicim. Ama bir türlü gidemiyoruz. <laughs> Geldik abi, görüyor musunuz? Çok tatlı değil mi? Nasıl abi?
Elmas taşı ne?
Ametist. Aga bu.
Ha ben ha tamam.
Şey, ayrı mod var.
Burada yazıyor.
Bak şurada ne yazıyor aga?
Kimse yok. Ve
Kimse yok merak etme, o boş kalan tahtında.
o
Uy. Acaba kime yazmışlar?
Bir dakika, şurada ne var?
Bilenler yorumlara yazsın bu arada. Aga oraya inebilir miyiz lan acaba?
Ha şurada çıktığımız yer.
<laughs> F3. Oha. Ha, neyse arkadaşlar. Hadi bakalım abi. O zaman aç kardeşim. Oyunu. Arkadaşlar burada yorumlara video fikirlerinizi falan yazın ve yakında 250 pek abone gelecek abi. Değil mi abi?
250 pek abone. <chuckles>
<laughs> Hem de yapımcısı şu an karşımda değil mi abi? Ama baya güzel bir pek olacak değil mi?
Evet inşallah. İnşallah birinci buralar olmaz.
İnşallah. Bakalım. 150 abone pek güzeldi bence. Değil mi abi? Tahta at abi bana.
Diyorum.
Altın yani.
Al.
Burada YouTuber mu var lan? 146K puanı varmış falan.
Al.
Neyse hemen şöyle kapayalım. Bu arada arkadaşlar Minecraft Survival serimiz de devam ediyor. İzlemeyenler izlesin. Şunu da şuraya koyduk mu? Tamam. Hadi bakalım. Yan base'imizde kaç kişi var? Kimsecik yok. Kır abi sen.
Bir Evet bir.
Tamam. AFK mı olmadı?
Hop hop hop.
Tamam sende o. Tamam. Hadi bakalım. Direkt eledik abi takımı. Direkt operasyona devam.
Makas aldım yanlış.
Bu arada yorumlara şey yazın. Texture pack fikirlerinizi falan yazın. Bu texture pack'i bayağı videodur kullanıyoruz. Yani ben istesem bulurum da şimdi üşendim abi.
Ben fireball animasyonunu yapalım mı? Battlesnow'un bir tane fireball var. 500K pack'inde.
Ne yapalım.
550K pack'inde.
Aga izle şimdi, o açık kalmış bet. Direkt gidiyoruz.
Ama bekle. Ema ben bir... Oy, oy.
Bridge bende. Haydi bismillah. Lan aşağı düştüm aga.
Oğlum adamla.
Öyle bir şey yok. <laughs>
Tamam.
Neyse arkadaşlar sıkıntı yok. Ben giriyorum bu arada şeye. Girdim abi.
Girme girme.
Aga girdim bile. Yapacak bir şey yok. Neyse aga hemen balta kazma falan hepsini aldım.
Kaç FPS'i şu an?
Ne?
FPS'in kaç şu an?
Aga 59 ile 80 arasında geziniyor şu an. Niye 59 hiçbir fikrim yok.
Ha.
Neyse hadi bakalım arkadaşlar.
Öncekinden daha iyi şu an değil mi?
Bu arada video fikirlerinizi falan da yorumlara yazın. Sizin fikirleriniz de önemli değil mi?
Ya böyle handcam falan olsa şey yaparız. Her öldüğümde işte bir tane kontrolüm rastgele oluyor.
Mouse değişir mi? Bu arada kırmızılar bize geliyor. Hem de 146.000 puanı alan herif. Ve makro musun abi sen, bu ne? <laughs> Herif iki vurdu, yere yapıştım.
Aa öldüm. Benim diğeri Welcome to Turkey yazıyor.
Bu arada biz
Ha, Welcome to Turkey. Ha tamam.
minik bir öldük ve bir de dümdüz yol çektik ya. Biraz sıkıntı oldu.
Oğlum bir de ben adama 7 tane elmas verdim.
Hop. Welcome to Turkey. Welcome to Turkey. Hadi be. Oğlum biz
İkisi de çok iyi oynuyor.
taş kılıç falan almamız lazım.
Blok trap atar mıyım?
Atar mısın abi? Bence sanmıyorum. Kanka bizim setimiz falan yok. Herifler de set varmış. Gel buraya, gel buraya. Oğlum iki kişiyi dalıyorlar. Vallahi ayıp oluyor bak. Neyse ben giriyorum.
O adam makro <laughs> adam makro mu bu arada?
Bir set alayım.
O ne oğlum?
Bilmiyorum aga, bunlar hep oynuyor.
Yok oğlum blok makro.
Aa kırıldık hocam. Kırıldık hocam.
Kırıldık kırıldık. Kırılmayız oğlum biz.
Jibin.
Aa enayi.
Ay.
Oğlum 146 bin puanla da öyle düşmezsin ya.
Taklaya geldi. Olsun abi, nazar değdi.
Lan.
Aga helalsin.
Neyse. Ha, aldık aldık.
Alamadım. Kırıldık hocam. Yapma onu.
Şuradan şöyle pat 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 pat.
Kırıldık. Aa helalsin. Öldürdün mü lan?
Ha. Fazladan yapalım var mı?
Yok. Gel direkt.
Tamam.
Geldim lan.
Geldi geldi.
Tamam abi hemen güçleniyoruz ve gidiyoruz abi. Bir ortaya mı gitsek? Ne diyorsun?
Gidelim lan. Ama ortaya toplamışlar da elmasa gidelim en azından. Aa elmas da Ha elmas değil.
Tamam elmasa gidelim, bir koruma falan basalım abicim.
Ben ortaya gideyim. Ortaya toplamışlarsa.
Tamam elmas şurası değil mi? Ama bize gelmesinler, gel bakayım.
Gelmezler oğlum.
Ortaya hiç kimse gelmemiş galiba bu arada. İnşallah.
İyi abi. Ben bakıyorum bir yandan. Kırmızılar geliyor mu?
İyi. Yok gelmiş. Biri gelmiş evet. Mor gelmiş.
Aga be.
Ama bir elmas almış sadece. Yani ikimize de bir elmas.
Elmas mı?
Ay, elmas diyorum ya zümrüt.
Aa obsidyen ya. Böyle bir şey yok abi. Gittim morlara gittim aga.
Ne obsidyen?
Morlara gittim kırayım diye çaktırmadan. Obsidyen çekmişler. Yok böyle bir şey.
Ha, o zaman iki tane hepsinden
Lan oğlum kırıldık. Geri dön, geri dön, geri dön, geri dön, geri dön, geri dön. Ya. Şey yapmışlar kanka.
Kırıldık mı?
Nedir adı? Full kill almak için şey yapmışlar. Bizi kapatmışlar aga.
Kırıldık mı Emoli?
Baksana. Yok oğlum bunlar full kill kasıyor bizden.
Lan zümrütleri attım. Atamadım.
Aga zümrütleri.
Attım. Atamıyor. Adama aman koyayım ya.
<laughs> Aga çok sıkıntılı bir şey oldu.
Atamadınız. Ya şerefsizler ya.
Alır mıyız bunu? Gel buraya.
Bunlar ölmemiş mi?
Helalsin.
Lan bunların bedi varmış.
Aga be. Lan oğlum kır.
Ay şerefsizler ya.
Lan mor kırdı. Böyle bir şey yok. Ya vay Allah cezanızı versin.
Şerefsizler ya.
Ya oğlum mor ne alaka ya?
Orada böyle şeref.
Harbi. Ayıp oldu.
Harbi oğlum. 5 tane takım gel. 5 değil 3 tane takım geldi. Abarttım.
Neyse şöyle bir kapattım şunu. Tamam. Neyse arkadaşlar hadi bakalım. Bu sefer alacağız abi değil mi?
İnşallah başarılı. İnşallah.
Aga obsidian çekmeyin be. Yani. Ayıp oldu.
Evet bu arada şu ESC'de video ayarlarından şeyi kapatsam blokları farklılaştırıyor. O da bayağı şey düşürüyor.
Lan oğlum ne oldu? Kapalı dedik. Oha lan çok tatlı oldu bu arada. Uy oğlum. 130 FPS olan niş.
Diyorum ya ama bayağı işe yarıyor. Ya aklıma o gelmişti.
Güzel güzel.
Videodan önce FPS ayarlarını yaparken. Onun nerede olduğunu unutmuştum. Direkt şey demiş. Normal video ayarlarıymış.
Tamam abi. Bed defense'imiz hayırlı olsun.
Benim klavye sesleri falan geliyor mu?
Ne?
Benim klavye sesleri falan geliyor mu?
Yok.
Be.
Oğlum bizim yan base'imiz turkuaz mı mavi mi? Maviymiş.
Biraz dur biraz. Ay maviymiş lan.
Aga.
Lan görmediler beni.
Lan çekil. Heh.
Oy çaldım, yatağı çaldım lan.
Aga. Tamam öldü.
Yatağı da çaldım kili, bir tane kili lan.
Lan. Geldi mi?
Gel gel gel. Gel. Vay.
Beleş altın.
Bu arada geçen videolarda bu map'te çok deli bir win almıştık. İzlemeyenler izlesin abi. Gel direkt Turkuaz operasyon abi.
Ben sen Türk olsak elması zor.
Lan oğlum aşağı düşüyorum dur.
Ana.
<laughs> Haydi. Clean up diye buna derler. Gel buraya. Taklaya geldi. <laughs> Ya bak içim acıdı bu arada. Vallahi beleşçilik yaptım. Neyse güzel oldu.
Evet, senin sonuncu var mı?
Var abi.
Sonraki OPEC videosunu sonuncuda çekelim mi?
Yok lan.
Neyse onu çekmeyelim ya.
Bak ha.
Sen zaten Craft'e alışıksın. Benim için fark etmez.
Yok oğlum ben sonuncuda da oynarım da. Şimdi biz Craft Rise'ciyiz o yüzden.
Evet. Onun için bak normal 1.8.9 veya 1.7 PvP'si ile Craft PvP'si ile bir de sonuncu PvP'si ile çok fark var. Mesela Craft Rise'da şey mesela normal Minecraft'ta şey vurma şeyin 120 BPM ise Craft Rise'da 100 BPM mesela. Daha hızlı.
Aga gel griye gidelim.
Ve daha
Bir kişi bir kişi gel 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 gel. Direkt yol var.
Ben bekle. Ama sen bekle gelsene. Sana şey vereyim. Elmas set vereyim.
Ne vereceğim abi?
Hatta gel, gel, gel lan hadi.
Geliyorum geliyorum bekle.
At, at,
Hadi bakalım. Bu arada bu elde win alır mıyız? Evet, alacağız bu arada.
al, alırım.
Sıkıntı yok.
Ama hep şey oluyor. Video önce böyle bir sürü win alıyoruz. Videoya girdiğimizde
Ama bu sefer win alamadık. Videodan alacağız değil mi Aga?
yok ama videodan önce aldık ya. Yani 3 maç oynadık.
Nasıl aldık oğlum? Ha, bir tane win aldık ama olsun. <laughs> Gel gel. Aa turuncu gelmiş.
Bir tane evet.
Hayırdır oğlum siz?
11 tane elmas kazandı.
<laughs> Elmasları dızladı gitti o ya herif.
11 tane iyi vardı zaten.
<laughs>
Abi bir tane de zümrütü varmış.
Klavyeli oyuncu YT.
Aşağı atalım şöyle. Elmasları.
Aga gel gel gel.
Abi ama bu Halil Boy TB oynayamıyor lan.
Operasyona gittim.
Koşmuyor bile.
Oha. Ne oluyor oğlum? What the hell?
Hop. Hop. Lan. Hop hop. Hop.
Cicimin. Bir bet daha gitti. Hop seni de aldım abicim. Sıkıntı yok. Oğlum bu bölümün adı bu arada bed canavarı. Gel. Harbiden. Güzel bed aldım. Güzel bir bed performansı.
He, adamları farm yapıyorum. Şimdi kırdım yatakları.
Helalsin.
Hop hop hop.
Arkadaşlar bu bölüm yargıda açacağız hadi.
Hop hop. Oy.
Helalsin. Hadi bakalım, yeşil kaldı. Yeşille bir operasyon çekelim değil mi?
Gidelim. Nerede yeşil? Şu tarafta. Ha, gördüm yeşil.
Kanka sen neredesin şu an?
Ben şu an turuncu base'deyim de.
Hop bir dakika ölüyorum. Turuncu beslendin mi?
Şey basacağım ben de. Koruma 2. Da koruma 2 basmayayım be.
Tamam abicim.
Diğer şeyleri de toplayayım. Diğer elmasları da toplayayım. Şöyle bir koruma 3 basalım. Oha. Koruma 4 de, koruma 4 mü basayım?
Ana oğlum yeşil direkt bizim çaprazımız mı sen?
Yok oğlum, evet.
Direkt gideyim mi lan? Gel gel gidek.
Ben birini öldürdüm ben. Baştan öldürdüm.
Helalsin.
Bizim elmasta elmas var mıydı?
Var da gel.
Aldın mı?
Hayır.
Ha, almamışsın, güzel. Bir dakika şimdi. 12 16 daha 38 tane gerek. Oha.
Aga bunlar obsidian mi lan?
4. O bence obsidian. Ortayı da topladılar çünkü bir dakika.
Son anda Muslera.
Ama elmasları, buradaki elmasları sen mi aldın?
Hayır.
Tamam, o zaman yoktu burada.
Aga sarıdan mı gitsek?
Şey kanka biz de ben de bize obsidyen yapacağım bu arada.
Tamam bekle abi, ben bir sarıdan gitmeyi deneyeyim. İnşallah fireball yemem.
Şuraya bir gideyim.
Lan bize çaprazdan geliyor. Yapma yapma yapma.
Lan lan. Emo sen korursun beni. Ben şey öldüm mü?
Öldüm. Taklaya geldim abi.
Adamlar geliyor muydu peki?
Geliyor abi. Yapma yapma yapma.
Tamam.
Yapma abi.
Ben
Hop selamünaleyküm birader.
her şeyi chest'e koydum.
İkisine kanka sen çaktırmadan gitsene. Onlara.
Yok oğlum atlıyorum. Ben aşağı atlıyorum.
Birisini attım aşağı.
Gidelim.
Tamam git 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 oğlum, heriflere git. Ben bunları idare ederim.
Yok oğlum atladım ben aşağı.
Geldim mi abi? Tamam abi, sıkıntı yok.
Ama obsidyen de yapacağım ya. Atla lan.
Aga bunlar operasyondayken çaktırmadan gidip kırayım mı lan?
Yok oğlum. Bekle ben bir şey
TNT koyacak bu arada.
chest'teki şeyleri alayım. Aa diğeri de geldi lan. Öleceğiz.
Yok lan ölmeyiz.
Tamam kırılma.
TNT koydu. Hop takla king. Aa kırılmadı.
Kırılmayalım lütfen. Obsidian almayalım lütfen.
Za.
Tamam. Hadi Emo sen de PCPS'imizi yedim.
İşte bu.
Uy helal tamam obsidian'ı da kıralım.
İşte bu. Ne oldu oğlum?
Ama girme be.
Ne oldu oğlum?
Girme.
Gel gel gel.
Bekle. Şuradaki şeyleri kıralım.
Dur ben kırıyorum abi direkt.
Heh.
Yap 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 yap. Herif gördü ama olsun abi.
Tamam şöyle.
Sıkıntı yok, sıkıntı yok.
Tahtayla kapla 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 kapla.
GG win. Ne oldu oğlum? Anca gelirsiniz ama öyle.
Ne oldu lan, biz de obsidian olduk.
Ha, ne bakıyorsun? Ha, niye anlamıyorsun? Nerede oğlum? Hala geldi.
Tamam.
Hop sen öldün.
Tamam aldın.
Ha?
Ne?
Za TNT.
Neye? Oğlum görmemiş lan bu. Gör.
Zurt. Neyse gel gidelim direkt operasyon. Bunlar obsidian değil ha. Gel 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 gel.
Obsidian oldu. Obsidian değil mi?
Değil oğlum. Gel direkt.
Tamam Emo bekle bekle be bekle be. Ben de geliyorum.
Ya ben gidiyorum direkt. Sen gir.
Oğlum Emo bekle ya bekle.
Ya oğlum çabuk gel abi yoksa döverim bak. Aha.
Emo iki tane elmas getirsene bu arada. İki tane elmas getirsene.
Tamam 6 tane getiriyorum abi.
İki tane getir, şöyle bir koruma 4 alalım. Haste alalım.
Bir de hızlı madenci alak.
Evet. Getir getir getir.
Şimdi koruma 4 mü basacağız?
Bana ver. Bana ver bana ver. Bende var. Bende var koruma.
Lan alma.
Koruma. Hepsini ver.
Lan oğlum kırıldık abi.
Pat pat.
Burada herifler de gidip şimdi obsidian çekecek. Bir sıkıntı.
Tamam biz alırız. Obsidian çekseler de alırız ki biz. Oğlum koruma 400.
Harbi oğlum. Bir zahmet alalım yani.
Bir de elmas değil mi?
Alamazsak oyunu bırakalım bu arada.
Tamam lan. Almazsan YouTube'da videosunu ve oyunu bırakıyoruz lan.
<laughs> Oha. Bu ağır oldu bak. Ya gel ölüm dalışı diye buna derler. Lan oğlum ne oluyor tövbe bismillah. Bu arada bize gidiyor. Yapma.
Oha.
Oha.
Adam dokunamadı.
Kır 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 kır.
Evet, ben alırım. Ama sen adama da alsın.
Helalsin. Cicibin cicibin.
Tamam.
Aldık birini. Hayır oğlum öbürü de kaçıyor. Tamam bu da bende.
Diğeri
Tamam ölüm dalışı direkt yapıyorum abi.
yapma Emoli ya yapma.
Ne olacak oğlum bedimiz var.
Zaten obsidian var oğlum, nereye kaçıyor bu?
Harbi oğlum nereye gidiyor bu? Hop haydi eyvallah abicim. Ve işte bu.
O başka adam geldi.
Cicibin arkadaşlar güzel bu. Bu arada bu win için bilmiyorum. Gir abi hadi bakalım.
Bu videoya 125 like.
Oha. Lan. Aa.
Ne oldu?
Aa. Dur lan YouTuber geldi.
Kim? YouTuber kim? Hangisi kanka YouTuber?
Crowsy geldi. Crowsy geldi.
Hangisi? İşte hangi adam?
Hayır şey kanka tagı var, o tagı olduğu için şey oldu.
Disguise.
İlk bir gözüktü kanka YouTuber diye sonra şey oldu.
Ha. İsmi neydi? İsmi neydi? Ama disguise yapmıştı.
Crowsy.
Disguise. Tabii. Ay hadi.
<laughs> Oğlum bu gene 140 bilmem kaç puanlı herif geldi. Yok böyle bir şey.
Aga be. Oğlum bu adam çok.
Bu arada bu eli alırsak var ya, Crows'un videosunu çıkabiliriz yani. Sıkıntı olmasın. Crows'u da bizim videomuza çıkıyor.
Yani belki video.
Ha ne oldu? Ne oynuyor lan?
Yani,
Bu arada Crows'u almak bile sıkıntı olabilir abicim. Bu arada Crows'u abi izliyorsan selamlar.
uy, ölüm vuruşu attım adama ama diğeri de
Aa. Oha geldi abi geldi.
yani biliyorum.
Bu kim?
Biliyorum.
Sen kimsin lan? Hop.
O adamı ben
Taklaya geldi. Ha, hemen gidiyoruz abi. Koş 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 koş.
tamam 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 bekle kanka, ben şu Batman'e bir günekleyeyim.
Hop. Oha yarım kalbim var.
Vurdum lan. Oy oy oy.
Öldüm be. Öbürü bize geldi. Yo ölmüş lan.
Yok ama öldürdün ya.
Nasıl öldüm?
Aa yok, aşağı düşmüş. Kendi aşağı düşmüş.
<laughs>
Nasıl alacağız şimdi, bu adam Gapple falan da yiyor.
Ne sıkıntı yok. Bomba almamız lazım ya. Kanka beni bekleydin keşke.
Al masum. Aldım da kanka çok az canım var.
Geldim geldim geldim. Aga be.
Aga be, tek at.
Gel gel yol çekiyorum, TNT falan var.
Tamam. Tamam. Bir tane daha, bir tane daha altın. Hadi. Heh, geliyorum hemen.
Gel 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 gel. Hop. Ne iş lan?
Yemek hazır, koş.
Gel gel hızlı hızlı hızlı.
Geldim geldim. Lan. Ya amına.
Zurt.
Oy, adam çok güzel kombaladı lan. Gel lan buraya.
Helalsin. Tam cicivin.
Aga be.
Aga be. Aa, oğlum bu hayvan gibi puanı olanları eledik lan galiba. Dur ama ölmedi o doğru.
Evet, ben onu kombaladım ama nasıl kombaladıysam.
Hayır oğlum şu Doruk Efe bilmem ne o. Hayvan gibi puanı o.
Yok ama o değil. Herhangi bir puan değil.
Nasıl o değil abi?
Ha o şey. Benim öldü.
Oğlum morlar ne yapmış abi?
Bu adam neden kaçıyor? Zaten bridge yaparken vursak ölecek. Amacın ne yani? Atlasam atlayalım mı lan? Hadi 3.
Atla atla atla.
Evet, bekle şimdi.
Dur beni bekle.
3 2 yapılıyor. 3 2 1 atla.
Atla abi tak. Licking. Gel buraya. Nerede oğlum bu herif? Tamam aldık biz bunu. Aldık mı abi? Oha helalsin.
Uy.
Herif uçuyordu oğlum en son gördüğümde.
<laughs> Oğlum uçurdu adamı.
<laughs>
Turuncuya mı gitsek? Turuncuya gideyim bence. O turuncuya
Gel abi direkt turuncuya. Aynen bakalım arkadaşlar. Aslında mora da gidebilirdik de neyse sıkıntı yok.
Evet.
Bu arada güzel elemedik yalnız heriflere. <laughs> Oğlum çaktırmadan kırma olayı güzel yalnız harbiden.
Hı hı.
Haydi sen de o helalsin.
O adam da öyle büyük ihtimal çünkü evet tamam ben gidiyorum. Adam aşağı atlayınca ölecek.
Aa kırmızı da öldü.
At, oy.
Tamam abi. Yürü.
Yatak öldü. Yatak öldü.
Tamam direkt kırmızı eledim.
Gelemem. Gel, gel, gel.
Geliyorum bekle bekle bekle.
Lan aşağı düştüm.
Öldü mü?
Lan ölmedim. Hadi.
Hop selamünaleyküm birader.
Lan TNT yemişim. TNT yemişim.
Aga.
Aa birini aldım.
<laughs> Aga.
Kanka diğerinin 3 canı kaldı. Tek vuruşluktu ya.
İki vurdu yere yapıştım birader. Öyle bir şey mi olur? Neyse gel setimiz. Ben de set çekeyim abi direkt.
Pat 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 pat.
Tamam abi şimdi bizim ortaya da gitmemiz lazım yalnız.
Kanka sen o adamı elersin. Ben ortaya gideyim.
Tamam abi. Ama herif ortaya gitmedi mi şimdi? Nereye gitti bu?
Evet, kanka yani o tarafa gitsen de o da bir yere kaçamaz.
Tamam abi. Hadi bakalım arkadaşlar. Çok deli bir videoyla daha karşınızdayız.
Herif ortaya gitmiş zaten. Ay, biri gitmiş ama. O herif gitmemiş de başka biri gitmiş. Hiç ümit yok ortada. Ben başkalarının elmaslarını da hızlıyım.
Bu arada bu videoya 5 like gelirse devam ediyoruz değil mi?
5 like bu. 101 101.
101 ne oğlum? <laughs>
Alır, yaparız o. Alırız 101. Aa. Ben bu adamı nasıl alacağım? Hop arkaladım hop.
Aa gri. Aa griye kırdı.
Hadi.
Tamam ben de sarıya gidiyorum lan. Sarı nerede? <laughs>
Oha oha adam çok güçlü. Hadi.
Haydi oğlum.
Adamım. Oğlum elmas set elmas alıyor.
Hadi be.
6 bitirdim ya.
Aga be. Hop.
4 stack 4 ama 4'ten 120 x stack blok aldım lan. Enayi.
Aa kırmızı. Ne haber kardeş?
Lan oğlum elmas. Oy elmasların hepsini buraya atmış adam ya.
Ne kırmızıyla operasyon görüşmeye geldim.
Ya benden çaldığı elmasların hepsini geri elmas hepsini at.
E oğlum geçen bize öyle yaptılar abi. Sonra bedimizi kırdılar. Yok böyle bir şey.
Oğlum sonra sattılar. Şerefsizler.
Harbi aga şerefsizlik yaptılar. Hop kırmızı ne haber kardeş? Hayırlı işler bol güneşler. Hop bir dakika bir dakika gel buraya.
Oğlum,
Gel buraya. Gel buraya. Oha oha oha. Bak mısın abi bak mısın abi.
ben sarıya operasyon çekeceğim.
Jimmy.
Oğlum ben
Tamam abi. Sarıya da bir operasyonu bu videonun sonu olacak.
hop hop S. Neyse, toksik olmayalım. S değil. Tamam, iyi oyundu.
Abi. Habi ne oğlum? Harbiden. Dur dur dur.
<laughs>
Habi. Habibi bak. Ne kadar güzel bir iyilik yaptım, görüyorsun değil mi? Aa. Aa, sarıya çaprazdan gideyim mi ben de?
Hemen gidiyorum zaten şu an.
Dur dur dur. İkimiz de bir yandan gidelim.
Hop. Lan. Oğlum, oğlum slowness verdi ya.
Ölme. Ölme sakın. Hadi be.
Oğlum ben slowness verdi.
Aa, görmediler beni. Haydi oğlum. Hızlı abi biraz.
Hadi Emale.
Aa, hadi. Aha. Cibin.
Aldım.
Haydi oğlum koşuyorum. Koşuyorum abi. Bize geliyorlar. Dikkat et.
Geliyorum öyle, geliyorum hemen öyle.
Peşlerindeyim abi.
Alırım ben onları, alırım.
Selamun aleyküm birader. Tamam bizde bu.
Lan.
Bizde bu. Taklaya geldim. Sen de o.
Bende o, bende.
Sen de o.
İkisi de bende.
Helalsin.
Hop. Lan hayır ya.
Aga be. Gel direkt, gel direkt. Sen gir istiyorsan.
Çok az can kaldı. Çok az can kaldı.
Tamam, sıkıntı yok. Videoyu uzatma çabaları. <laughs> Aa, gel abi. Gel gel gel.
Geliyorum geliyorum.
Hop iki sağ sol. Gönder abi. Yalnız minik bir taklaya mı geldim? Minik bir tak. Ne? Oğlum bir canı var Allah aşkına ya.
Nerede oğlum? Nerede orta?
Ortada kanka. Ortada.
Ortada nerede? Kanka burada.
Ortada oğlum işte. <laughs> Koş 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 koş.
Burada burada.
Alırsın oğlum, canı çok az.
Harbi oğlum. Lan sen kimsin?
O kaçıyor. Gel, gel buraya. Gel buraya. Önüne keseceğim.
Hayır ya, blok koymamış.
Ah takıldı. Koş koş.
Ya ben de hop hop.
Sen de takıldın birader. Hop. Cici be.
Çaldım.
Be. İşte bu.
Oha, adamdan 32 zümrüt çıktı.
Oho. Gel abi. Videomuzu burada sonlandırıyoruz abicim.
Yok oğlum, bir maç var ne olacak?
Yok oğlum, yemek yemeye gideceğim lan. <laughs>
Ha.
Hemen gel abi, gene aynı yerde başladığımız yerine.
Tamam.
Evet arkadaşlar, o zaman bugün videomuzda sonuna geldik diyoruz.
Tamam tamam.
Güzel bir video oldu değil mi abi?
Güzeldi güzeldi. Bir dakika geliyorum ben.
Harbi bak 3 el oynadık. İlk eli saymayın. İkisinde de win aldık değil mi aga?
Evet, güzeldi güzeldi.
Harbi o zaman devamı için deli bir like atmayı unutmayın.
Evet.
Ve Discord sunucumuzun da linki açıklamada abi.
101 bak, 101 veya 121.
Aynen abi, 120 like şu an geldi. Şu an geldi. <laughs>
Şöyle 500 abonede büyük ihtimalle bir yıl sonra şey yapalım mı? 512 x bir tane pack yapalım mı?
Aga bilmiyorum, onu sen bilirsin. Neyse arkadaşlar, o zaman Discord sunucumuzun linki açıklamada abi. Orada da çekilişlerimiz falan oluyor. Mesela bu videoyu çektiğimiz günde Pet Simulator X'te çekiliş olacak abicim. O zaman videomuzu beğendiyseniz like atıp abone olun. O zaman kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.
Hoşça kal.